Herkese merhaba arkadaşlar, ben Koray. Bugün sizlerle Texture Pack tanıtımları 8. bölümünü çekiyorum. Bugünkü tanıtacağım Texture Pack Fire Red Pack. Hemen geçelim. Biraz da kastırıyor ama neyse. Şöyle alalım kılıçlarımızı. Wooden Sword böyle. Golden Sword böyle. Stone Sword böyle. Iron Sword böyle. Diamond Sword böyle. FNS, olta, yay, Ender Pearl. Şunları da aynı anda alayım. Şöyle. Bir dakika, kastı. Ha, şuraya geçelim. Ender Pearl böyle artık ya. Ya şu böyle. Şuraları da şöyle. Hemen kriter için. O Fishing Rod'un böyle. Bol ne çıkartıyor? Kırmızı bir alev çıkartıyor. Splash Potion şöyle artı işareti çıkartıyor. Glass Bottle böyle. Potion of Healing böyle. Yemeklere sadece ben şunları göstereyim. Golden Apple böyle. OP Golden Apple da böyle. Diğer yemekler şöyle. Şöyle göstereyim. Böyle. Sonra başka tanıtacağım şey şu armorlar. Bakın. Armorlar böyle gözüküyor. Çok güzel gözüküyor. HD yani. Neyse. Şöyle. Buradan particle'lara bakalım. Kılıç particle'ını. Yeşil bir alev çıkıyor particle'larda. Sonra kritik atarsanız da kırmızı bir alev çıkıyor. Bugün tanıtacağım texture bu kadar arkadaşlar. Bugün sizlere Fire Red Pack'e tanıttım. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.